Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri farkıyla acil yayınları polinomlar fasikülünde ikinci dereceden eşitsizlikler karma test 3 ile karşınızdayız. Birbirinden güzel birçok sorumuz var. Hemen ilk soruyla başlayacağız. Ama öncesinde desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Mutlaka izlediğiniz sorulardan bir şeyler öğrenmeye çalışın. İlk sorumuz. Karekök x eksi 1 çarpı 9 eksi x kare bölü 4 artı x kare büyük 0 eşitsizliğin ÇK'sı aşağıdaki hangisidir? Şimdi birçok öğretmen arkadaşımız, bazı öğretmen arkadaşlarımız birçok çözümlerde karekökü mutlak değeri sisteme dahil ederler. Ben etmem. Şimdi burada ne olacak arkadaşlar? Karekök bir kere negatif olamaz. Bu bir. X eksi 1, x eksi 1 sıfırdan büyük olacak veya eşit olacak. Ama burası eşit olmadığı için yok, eşitlik olmayacak. Yani x'in mutlaka birden büyük olması şart. Birden büyükken karekök içi pozitif, karekök pozitif olmayacak mı? İşleme, işarete pozitif bir ifade etki edebilir mi? Hayır. O yüzden ben bunu sistemden çıkartırım. Ama neyi alacağım bak? Birden büyük olacak. Ben diğer çözümde birden küçük bir yer olursa almayacağım onu. 4 artı x kare. Kökü yok. Her zaman pozitif. 4 pozitif zaten. X kare negatif olamaz. Negatif olamayan bir şeyle 4 toplarsam bu sistem daima pozitif gelir. Gitti. O zaman ne kaldı? 9 eksi x kare sıfırdan büyük olacak. Çünkü büyük sıfır olması için. 3 eksi x 3 artı x sıfırdan büyük olacak. Köklerimiz 3 ve ne geldi? Eksi 3 geldi. Hemen tablomuzu yaptığımızda eksi 3 ve 3'ü içi boş olarak değerlendiriyoruz. İşaret eksi ile artı eksi. Şimdi burası diyor ki eksi 3 ile 3. Ama diyor ki karekök ben birden büyük olmam lazım diyor. O zaman cevabınız 1 ile 3 yani E seçeneği olacak diyoruz. Çünkü biz x'i birden büyük aldık. Burada da eksi 3 ile 3 arası çıktı. Bu x'inin kesişiminden 1 ile 3 arası olduğunu söylemiş olacağız. Mutlak değer ve karekökü mutlak değer çarpan olarak geliyorsa tabii. Ve karekök çarpan olarak geliyorsa pozitif olmalarından kaynaklı o zaman dikkat etmeniz gereken yerler var. Unutmayın. Soru 2. 1 bölü 4 üzeri 2 bölü x artı 1 büyüktür. 1 bölü 8 üzeri 1 bölü x eşitliğini sağlayan x doğal sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi değerli arkadaşlar burada şöyle düşünmenizi istiyorum. Taban birden büyükken yani a birden büyükken a üzeri x a üzeri y'den büyükse x y'den büyüktür. Ben diğer durumu çok düşünmem. Yani ben bunları tabanı birden büyük hale getireceğim. Nasıl getireceğim? Bunu 1 bölü 4'ü 2 üzeri eksi 2, 1 bölü 8'i de 2 üzeri eksi 3 olarak yazacağım. Yani 2 üzeri eksi 2 üzeri 2 bölü x artı 1 büyük olmalı. 2 üzeri eksi 3 üzeri 1 bölü x. O zaman tabanlar birden büyük olduğuna göre şu ifadelerin aynı eşitsizlik tablosunda yer alması lazım. Yani eksi 4 bölü x artı 1 büyük olmalı. Eksi 3 bölü x olmalı.
Ne yapacağım? Bu eksi 3 bölü x'i bu tarafa açacağız. Çünkü eşitsizliklerde bir taraf biliyorsunuz her zaman 0 olmak zorunda. Bu eksi 4 bölü x artı 1 artı 3 bölü x sıfırdan büyük olacak. Bunu x ile bunu x artı 1 ile çarpıyorum. O da eksi 4x artı 3x artı 3 bölü x çarpı x artı 1 sıfırdan büyük olacak. Yukarısı ne geldi? Eksi x artı 3 bölü x çarpı x artı 1 sıfırdan büyük olacak. Köklerimize bakalım hemen. Buranın kökü 3, buranın kökü 0, buranın kökü de eksi 1. Hemen tablomuzu yapalım. En küçük eksi 1 var. Hepsi içi boş. 0 var ve bir de 3 var. İşaret eksi artı artıdan dolayı eksiyle başlayacak. Artı, eksi, artı. Ben büyük 0 olan yerleri istediğim için bunlar. X doğal sayıları dediğinden dolayı 0-3 aralığı uygun yer. 1 ve 2 var. 1 ile 2'nin toplamı cevabı kaç olarak verecek arkadaşlar? 3 olarak vereceğini söyleyeceğiz. Cevap C seçeneği olduğunu söyleyelim. Üçüncü sorumuza devam edelim. X eşittir A artı 2B bölü A artı B ve Y eşittir A bölü B eşitleri veriliyor. Y birden büyük olduğuna göre x'in en geniş aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada ben bunu nasıl yazabilirim? X'i A artı B artı B bölü A artı B olarak yazabilir miyim? O zaman x buradan şöyle ayırsak A artı B bölü A artı B artı B bölü A artı B olarak ayırsak 1 artı B bölü A artı B olacak mı? Şimdi A bölü B birden büyükmüş. O zaman A B'den ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani şuranın bir ne gelmesi gerekir? Basit kesir gelmesi gerekir. Çünkü A artı B otomatik olarak her tarafı, yani şöyle iki tarafı toplarsan A artı B 2B'den büyük olmak zorunda. Ki A artı B yerine 2B yazsan zaten 1 bölü 2 olur. Yani A artı B 2B'den büyükmüş zaten. O zaman burası mutlaka ve mutlaka basit kesir gelmek zorunda. Ki şunu da değerlendirirsek ki eşit olsalardı ne olurdu? B bölü A artı B. 2B yazarsam B bölü 2B'den 1 bölü 2 gelir. Burası daha da büyüyeceği için ne yapacak bu sistem? Küçülmüş olacak. O zaman burası en büyük 1 bölü 2 değerini alır. 1 bölü 2 değerini alırsa 1 artı 1 bölü 2'den en büyük 3 bölü 2 olur. Birden de küçük olma ihtimali yok zaten. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Bu birden küçük olmama ihtimali şundan dolayı arkadaşlar. Dördüncü soru. X1 negatif, x2 pozitif olmak üzere x1'in karesi artı 15x1 eşittir 38, x2'nin karesi artı 15x2 eşittir 38 eşitleri veriliyor. Buna göre x kare artı 15x eksi 38 büyük eşit 0 eşitsizliğin ÇK'sı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu x1 ve x2 bu denklemin kökleri olduğu söylenmiş bize. Yapacağımız çok fazla bir şey yok. Yani negatif, o zaman zaten ben bunu ne yapacağım? X1 negatifmiş. Çünkü bu 38'i bu tarafa attığınızda yani sistem basit. Yani kökler direkt dahil olacak. Bu x1 denklemi sağlamış. X2 denklemi sağlamış. Yani sıfırlamış yani bunları. Şu çünkü eksi 38 olarak geçer bu tarafa. O zaman x2 de buradan ve bunlar dahil olacaklar.
Şöyle baktığımızda. Şimdi x kare artı 15x eksi 38'in burada baktığımızda artı ile başlayacak. Eksi artı. Şimdi burada büyük eşit 0 istediği için ne yapacağız biz? Artı olan yerleri tarayacağız. Yani ÇK eksi sonsuz x1 kapalı birleşim x2 kapalı sonsuz aralığı olarak gelecek. Şimdi böyle bir ifade seçeneklerde yok. Ama bu aynı zamanda R eksi x1 x2 aralığı olarak da söylenebilir arkadaşlar. Burada dahilse bu çıkarmada dahil olmaması gerekiyor. O yüzden doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Soru 5. Px ve Qx ikinci dereceden bir polinomdur. Px'in sıfırları 2 ve 5. Qx'in sıfırları eksi 6 ve 3. P7 çarpı Q7 eksi 49'dur. Buna göre Px bölü Qx küçük eşit 0 eşitini sağlayan aralıklardan biri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu Px o zaman A çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 5. Qx B çarpı x artı 6 çarpı x eksi 3. Nasıl anladık bunları? Şöyle. Şöyle. Çünkü neden? 0 demek kök demektir. Bunları karşıya attığımızda çarpanların gelmiş olması lazım. P7 ile Q7'nin çarpımı eksi 49'muş. Şimdi P7 yerine yazacak olursak A çarpı 5 çarpı 2, Q7 de A çarpı pardon B çarpı 7 yazdığımızda 13 çarpı 4. Bunların çarpımı eksiymiş. Şimdi burası zaten bir kere pozitif. Burada size anlatmak istediği aslında Px ve Qx'in baş katsayılarının çarpımlarından bahsetmek istiyor. Şimdi bu eşittir eksi 49 ise A çarpı B mutlaka negatif gelmek zorunda. Yani baş katsayılar negatifse işaret ona göre başlayacak. Çünkü eksinin artıya bölüm veya ve benzeri gibi. O zaman buranın köklerinden ne gelecek? 2 ile 5. Buranın köklerinden eksi 6 ile 3 gelecek. Tabloyu yaptığımızda şimdi en küçük eksi 6 var. Sonra 2 var. Sonra 3 var. Sonra da 5 var. Qx'inki eksi 6 ve 3'ler boş olacak ama diğerleri dahil olabilirler. İşaret eksiyle başlayacak. İşte o eksiyle başlanan yeri bundan anlıyorsun. Çünkü sen A'yı B'ye bölmek zorundasın işarette. Burada A'yı B'ye böldüğünde burası eksi, burası artı, burası eksi, artı, eksi gelmiş olacak. Senden küçük eşit istediğinden dolayı şu kısımlar sisteme dahil olmuş oldu. Şimdi bu neler var bakalım bir. Eksi sonsuz, eksi 6 açık. Evet, deniz seçeneğinde var. Diğerleri uygun değiller arkadaşlar. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bu önemli bir kısım. Yani burada bak ben şu çarpımı bulmadım. Benim için çok çok önemli değil. A, B'nin ne olduğu çok önemli değil. Soru 6. 2 üzeri x eksi 3 üzeri x çarpı x eksi 1 bölü x kare eksi 4 sıfırdan küçük eşitini sağlayan en büyük negatif tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi buranın kökü 1. Buranın kökü 2 ve eksi 2. Tamam. Şimdi 2 üzeri x, 3 üzeri x'i nerede eşit olur diye baktığımızda x'ler sıfırda eşit olurlar. Çünkü 2 üzeri 0 ile 3 üzeri 0 birbirine eşit olmak zorunda. Şöyle eşit dediğimizde 2 üzeri x eşittir 3 üzeri x. X burada ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Şimdi 2 üzeri x daima zaten pozitifken ne olmak zorunda?
2 üzeri x yani x sıfırdan büyükken 2 üzeri x 3 üzeri x'ten küçüktür. Ama x sıfırdan küçükken 2 üzeri x 3 üzeri x'ten ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani işaret tablosu bu şekilde. O yüzden ben tabloyu şöyle yapıyorum. 3 parça olarak yapacağım. Çünkü karışacak burada diğer türlü. Ya da isterseniz birini tek parça birini iki parça olarak yapalım. Hadi şurada x eksi bölü x kare eksi 4'ü alt kısımda da ne yapalım? 2 üzeri x eksi 3 üzeri x yapalım. O zaman ne olacak burada? X eksi bölü x kare eksi 4'te köklerimiz ne? Bunun kökü 0 zaten. Şu 0'ı şöyle yapalım. 0 eşit olmayacak. Çünkü burada eşitlik yok. Burada neyimiz var? Birimiz var. Burada da eksi 2 ve artı 2'miz var. 2 ile eksi 2'miz var. Şöyle bunlar da yine aynı şekilde. Şimdi yukarıda işaret tablosunda şöyle bir mantık kurduğumuzda artı artı ile başlayacak. Dikkat edin. Kökler yuvarlaklara dikkat edin. Artı eksi buraları artı eksi olacak. Burası sıfırdan sonra negatif geliyor. Zaten söylemiştik. Sıfırdan önce pozitif geliyor. Bunları çarpmanı istiyor. Eksi artı eksi artı eksi gelecek. Benden şu kısımları istiyor. Eksi olan kısımları. Bunu sağlayan en büyük negatif tam sayının da ben direkt olarak şu zaten bu sıfırdan sonraki hepsi pozitif olduğu için eksi 2'den küçük olması gerekiyor. En büyük kim sağlayacak? Eksi 3 olarak ki eksi 3 burada biliyorsunuz. Bunu sağlayacağını söyleyebiliriz. Soru 7. Aşağıda fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Gx eşittir x kare eksi 3x artı 1 olmak üzere g bileşke fx büyük eşit 3 eş şartını sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi bu ne demek istiyor? F içerisinde gx büyük eşit 3 olacak. Şimdi gx ne? F içerisinde x kare eksi 3x artı 1 büyük eşit kaç olmasını istiyoruz? 3 olmasını istiyoruz. Şimdi f'in 3'ten büyük olduğu yerler şurası. Şöyle çizdiğinizde 3'ten şuraya doğru çizdiğinizde eksi sonsuzdan kaça kadar olması gerekiyor? 5. Yani 5'ten küçük olması gerekiyor buranın. Yani x kare eksi 3x artı 1'in 5'ten küçük ya da eşit olması gerekiyor. Çünkü 5'le eşit, ondan sonra büyük. 5'ten sonra hep bu değerler küçük. O zaman bu x kare eksi 3x bunu bu tarafa attığımızda eksi 4 küçük eşit 0 gelmiş olur. X'e x eksi 4'e artı 1'den x eksi 4 ile x artı 1'in çarpımı 0'dan x ya 4 ya da eksi 1 gelir. Tablo yaptığımızda eksi 1 ve 4 dahil şöyle alacağız bunları. İşaret artı ile başlıyor. Eksi artı şu olmasını istiyoruz. Yani eksi 1 4 kapalı aralığı çıkacak. Kim var? Eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Burada başka bir yer var mı diye bakıyorum. Bunların toplamını istediği için 5, 9 yani cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Soru 8. N bir doğal sayı ve n faktöriyel olmak üzere fx artı 1 eşittir x artı 2 faktöriyel fonksiyonu tanımlanıyor. Eksi 3 küçük eşit fx eksi fx eksi 1 bölü fx eksi 1 küçük 4 olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şunu şöyle yazsak daha mı rahat olur gibi geldi bana. Fx bölü fx eksi 1 Eksi fx eksi 1 bölü fx eksi 1. Yani şurası ne gelmiş olacak direkt? 1. Bu eksi 1'i karşılara atsak. Eksi 2 küçük eşittir fx bölü fx eksi 1 küçüktür 5 olur mu? Sanki bu daha rahat. Şimdi fx artı 1 içindekinin bir fazlası faktöriyel. O zaman fx içindeki bir fazlası x artı 1 faktöriyel. Bu da x faktöriyel olacak. Bunu nasıl yazacağız? Şöyle x faktöriyel çarpı x artı 1 bölü x faktöriyel. Şunlar birbirini götürecek. Güzel rahat bir sonuç geldi. Şöyle yaptığımızda her tarafı eksi 1 ile topladığımızda eksi 3 küçük eşit x küçük 4 gelmiş oldu. Aynı şey geldi. Kim var? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 gelmiş oldu. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken n bir doğal sayı. Doğal sayı olduğu için ben burada x yerine ne yazamam? Negatif sayılar yazamam. Şu kısım iptal. O zaman 0, 1, 2, 3'ün toplamı ne gelmiş olacak? 6. Yani D seçeneği doğru cevap olacak diyoruz. Mantığı şu x faktöriyelden dolayı ben buraya eksi 3 faktöriyel, eksi 2 faktöriyel yazamam. En küçük yazabileceğim 0 faktöriyel olacak diyoruz. Soru 9. X eleman R, x kare eksi 4x eksi 12 sıfırdan küçük, x eleman R, x kare eksi 9x artı 8 büyük küçük eşit 0 kümeleri veriliyor. Buna göre C eşittir A kesişim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani çözeceksin diyor bunu. X'in ortak yerini alacaksın. Bir eşitlik sistemi sorusu küme olarak sormuş sadece. X kare eksi 4x eksi 12 sıfırdan küçük, x'e x, eksi 6'ya artı 2, x eksi 6 x artı 2 sıfırdan küçük. Buranın kökü eksi 6, buranın kökü pardon burası artı 6 eksi 2. Hemen bunun tablosunu ben ayrı ayrı yapıyorum biliyorsunuz. Eksi 2 6 içler boş. Artı eksi artı şu. Çözüm 1 diyorum. Eksi 2 ile 6 açık aralığı. Sonra geliyorum diğerini çözmeye. X kare eksi 9x artı 8 küçük eşit 0. X'e x eksi 8'e eksi 1. X eksi 8 ile x eksi 1'in çarpımı küçük eşit 0. Buradan 8 ile 1 gelmiş oluyor. O zaman ne yapıyoruz bunu? Yine tablosunu yaptığımızda 1 ve 8 dahiller. Yine artı eksi artı. Bu sefer çözüm 2, 1 ve 8 gelmiş oluyor. Bu x'in kesişimini aldığınızda yani bu A bu B olmuş oluyor. Birden başlayacağımız kesin. Nereye kadar gidebileceğiz? 6'ya kadar gidebileceğiz. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacak diyoruz. Çünkü bu 1'e 6 mantığının aynısı diyelim. Soru 10. Tanım kümesi R olan bir f fonksiyonu için x çarpı fx büyük 0 eşitsizliğin çözüm aralığı eksi sonsuz eksi 1 birleşim 0 4'tür. Buna göre x artı 2 çarpı fx küçük eşit 0 eşitsizliğin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bunun kökü zaten 0. O zaman bunun kökü eksi 1 ve 4 gelmek zorunda. Baş çare yok çünkü kökleri sen böyle yerleştireceksin. Şimdi neresiymiş bakalım. Şimdi sıfırımız, eksi 1'imiz ve 4'ümüz var. Şöyle hepsinin içi boş. Şimdi işaret eksi sonsuz eksi 1 sağlıyorsa artı olacak. Sonra burası eksi olacak, burası artı olacak, burası eksi olacak. Yani eksiyle başlamış. X'in işareti artı olduğuna göre bunun işareti eksi olacak. Tamam diyorsun. Bunun kökü eksi 2. Bunun kökü gene değişmeyecek. Eksi 1 ile 4 olacak. Hemen tablomuzu yapalım.
Şimdi eksi 2, eksi 1 ve 4. Bunlar bu sefer dahiller hepsi. İşaret bu artı bu eksi, gene eksiyle başlayacağız. Artı eksi artı olacak. Benden istediği yer küçük eşit sıfırlar şunlar. Yani eksi 2 eksi 1 birleşim. Eksi 2 eksi 1 birleşim. 4 sonsuz olacak. Yani doğru cevap deniz seçeneği gelecek diyoruz. Güzel bir soru. 11. sorumuzda devam ediyoruz. X kare artı 3x artı 18 bölü x kare artı 4x artı m eksi 1 küçük 0 eşitsizliğin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m aşağıdaki aralıklardan hangisinde bulunur demiş. Şimdi yukarı sanki deltası çok çıkmayan bir durummuş gibi hemen oraya bakasım geldi. Bu diskriminanta baktığımızda b kare eksi ayıramadım çünkü ondan baktım. B kare eksi 4ac dediğimizde 9 eksi 72 gelecek. 18'e 4'ün çarpımından eksi 63 sıfırdan küçük. X karenin işareti bu daima artı arkadaşlar. Şimdi çözüm kümesi boş küme ise aşağında daima artı gelmesi lazım. Yani x kare artı 4x artı m eksi 1'in daima sıfırdan ne gelmesi gerekir? Büyük gelmesi gerekir ki artının artıya bölüm artı olsun ve sıfırdan küçük olan hiçbir yer bunu sağlamasın. O zaman bunun diskriminantı ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. A'sı da sıfırdan büyük. Zaten A burada x karenin katsayısı uygun. Hemen diskriminanta bakalım. B kare eksi 4AC sıfırdan küçük. 4'ün karesi 16. Eksi 4 çarpı m eksi 1 çarpı 1 ve a'sı 1 sıfırdan küçük. 4'e böldük. 4 eksi m eksi 1 sıfırdan küçük. 4 eksi m artı 1 sıfırdan küçük. 5 küçüktür m. Türkçesi m küçüktür. 5 küçüktür m ise m büyüktür 5 olması lazım. O zaman bu 5 ile kaç aralığında olacak? Sonsuz aralığında. Yani doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. 12. sorumuza devam. Xy kare eksi 2xy artı 2x eksi 2 eşittir 0 denkleminde x'in hangi aralıkta değeri için y reel sayıdır demiş. Enteresan bir soru. Daha önce görmedim. Ama ne yapabilirim diye düşündüğümde xy parantezine alsam y eksi 2 bir şey gelmeyecek. Şunları alsam yine bir şey gelmeyecek. Şimdi bu denklem x'in hangi aralıkta değeri için y reel sayıdır? Şimdi biz kök bulurken bunun deltası ve benzeri durumlarına göre bakacağız. O zaman bu denklem y kareye bağlı bir ikinci derece denklem. Yani burada a'sı x, b'si burada eksi 2x, c'si de 2x eksi 2. Yani y kare burada eksi 2xy, c de bu sabit sayı. Şimdi y reel sayıdır demek bunun kökü olması anlamına gelecek. Yani y reel sayı demek kök olacak. Yani diskriminant büyük eşit 0 olmak zorunda. O zaman diskriminant b kare eksi 4ac büyük eşit 0 olacak olduğuna göre buradan eksi 2x'in karesi şöyle yazalım. Eksi 4 çarpı 2x eksi 2 çarpı x'in büyük eşit 0 olması lazım. Bu 4x kare Burada bunu çarparsak eksi 8x kare. Bunu çarparsak artı 8x büyük eşit 0 olacak. Sonra ne yapacağım değerli arkadaşlar? Eksi 4x kare artı 8x büyük eşit 0. Bunda eksi 4x parantezine aldığımızda eksi x artı pardon artı x eksi 2 büyük eşit 0 olacak. Bir köküm 0 gelecek, bir köküm de 2 gelecek. Tabloyu yaptığımızda 0 ve 2'yi alacağım. Dahil edeceğim. Ama sistemde sıkıntı y karenin katsayısı. Şimdi burada arkadaşlar y karenin katsayısı x. X 0 olamayacak. O yüzden 0'ı dahil etmeyeceğim. Bu önemli. Bunu çok dikkat edin. İçi boş olacak. İşaret eksiyle başladı. Artı eksi. O zaman cevabım 0, 2 kapalı yani A seçeneği olacağını söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. 13. sorumuzla devam ediyoruz. M küçük n küçük 0 olmak üzere n bölü m eşittir 2x eksi 4 bölü x eksi 1 olduğuna göre x sayısı aşağıdaki aralıklarından hangisinde bulunur demiş. Şimdi n bölü m bir kere mesela şöyle düşün, eksi 1, eksi 2 gibi düşün. Bu n bölü m bir kere pozitif. Onu biliyoruz. Ama basit kesir. Yani bu ifade 1 bölü 2 gelir. Ondan sonra 2 bölü 3 gelir. Yani bu ifade 0 ile ne arasında olması gerekiyor? 1 arasında olması gerekiyor. Ben bu iki sistemi ayrı çözeceğim. Bak burayı çok dikkatli izledin değil mi? Bu önemli. Buraya ayrı çözeceğim. Bir de buraya ayrı çözeceğim. Yani 2x eksi 4 bölü x eksi 1 sıfırdan büyük olacak. X buradan 2 ve x buradan 1 gelecek. Hemen tablomu yapıyorum. 1 ve 2 yapıyorum. Artı eksi artıdan şöyle bir çözüm aralığı geliyor. Tamam. Bir de 2x eksi 4 bölü x eksi 1 eksi 1 sıfırdan küçük. Çünkü bunu bu tarafa atıyorum. Payda işlemesi yapıyorum. 2x eksi 4 eksi x artı 1. Buna dikkat et. Çünkü eksiyle çarpıyorsun. Burası da x eksi 3 bölü x eksi 1 sıfırdan küçük geliyor. Köklerim 3 ve 1 gelmiş oluyor. Şöyle tablomu yapıyorum hemen. 1 ve 3 yapıyorum. İşaret artı eksi artıdan burası 1 3 geliyor. Şimdi o zaman çözüm bitti. Çünkü çözüm 1 ne geldi? Eksi sonsuz 1 birleşim 2 sonsuz geldi. Çözüm 2 ise 1 3 aralığı gelmiş oldu. O zaman ben 1 3 aralığı olduğundan dolayı bu ikisini kesiştirirsem bu otomatik iptal zaten. 2'den başlıyor bu. 1 3'e 3'e kadar gidiyor. O zaman çözüm 2 3, yani doğru cevap Edirne olacak diyoruz sevgili arkadaşlar. Güzel bir soru bence. Şurayı dikkatli görmezsen şu sisteme gelemezsin. Soru 14. Reel sayılar tanımlı y eşittir x kare artı 1 fonksiyonu önce x ekseninde sağa doğru 3 birim, daha sonra y ekseninde yukarı doğru 4 birim ötülenip y eşittir fx fonksiyonu oluşturuluyor. Y eşittir fx fonksiyonu y ekseni kestiği noktadan ve tepe noktasından geçen bir doğru çizilip y eşittir gx fonksiyonu oluşturuluyor. Buna göre x eksi 6 çarpı fx bölü gx büyük eşit 0 eşitini sağlayan tam sayıların toplamı nedir demiş.
Şimdi bunu önce sağa doğru 3 birim. Yani x eksi 3'ün karesi artı 1 artı 4 yapacağız. Açarsak bu bizim fx'imiz olacak. Bu da x kare eksi 6x artı 9 artı 5 olacak. Bu fx olacak. X kare eksi 6x artı 14 oldu. Bu bizim fx'imiz oldu. Şimdi bunun y ekseni kestiği nokta x'e 0 verdiğimizde y'si 14. Tepe noktasından geçen, kestiği noktadan ve tepe noktasından geçen bir doğru çizecek. Şimdi bunu çizmeye çalışalım biz biraz şekli görmek açısından. Şimdi bunun deltası 36 eksi 56 negatif. R'si eksi b bölü 2a'dan ne gelecek direkt olarak? 6 bölü 2'den 3 gelecek. 3'ü yazdığımızda 9 eksi 18 artı 14'ten 9 14 daha 23 5 gelecek. Yani 3'e 5 noktasından geçen 3'e 5 olsun. Ve 0 verdiğimizde şuradan da 14'ten gelen bir parabolüm var şöyle senin. Tamam şöyle. Sonra ne diyor değerli arkadaşlar? Y ekseni kestiği nokta 14 ve tepe noktasından geçecek. Şöyle bir doğru çizeceğiz. Gx fonksiyonu. Şöyle bir doğru çizeceğiz demek ki. Şöyle bir doğrumuz olacak. Evet. Şöyle bir doğrumuz oldu. Burada artık ne yapacağız biz? Bu sistemin kökünü bulmamız lazım. Yani şurayı bulmamız gerekiyor. Bunu nasıl bulacağız? Tabii ki iki nokta belli olduğundan dolayı ben buradan y eşittir mx artı n sisteminden ben bu doğruda 3'e 5 noktasıyla kaça kaç noktası 0'a 14. Zaten n direkt 14. Yani y eşittir mx artı 14 oldu. 3'e 5 yazdığımda 5 eşittir 3x 3m artı 14'ten bunu attığım zaman eğim negatif. Bakın burada açı geniş açı. Eksi 9 eşittir 3m'den m ne gelmiş oldu? Eksi 3 gelmiş oldu. Yani bu eksi 3x artı 14 gençler. Bu x eksi 6. Bunun kökü yok. Bu daima artı. Sistemden çıktı. O zaman benim tablomda 6 olacak dahil. Bunun ise ne gelecek kökü? 0 yaptığımızda 14 bölü 3 gelecek. 14 bölü 3 de 5'e yakın mı? 4 nokta küsür. Yani şurada bir yerde olsun. Bu dahil değil. İşaret olarak ne yapacağız burada? Burası artı, burası eksi olduğundan dolayı eksiyle başlayacak. Artı, eksi. Benden bu taraf istediği için arada kim var? 5 ve 6 var. Toplamları da kaç olmuş olacak? 11 olmuş olacak. Bence mükemmel bir soru. Mükemmel, hoş bir soru. Soru 15. Aşağıdaki görselde ortadan ikiye katlanmış bir havlunun çamaşır askılığına asılmış hali birinci şekilde, aynı havlunun açılarak tek kat halinde asılmış hali ise ikinci şekilde gösterilmiştir.
Buna göre x'in alabileceği kaç farklı pozitif tam sayı değeri vardır demiş. Buradaki hali çift kat hali, buradaki hali ise tek kat hali. Yani o zaman bunu 2 ile çarptığımızda bu boya ne olması lazım? Eşit olması lazım. Ama bu boyun tamamı gösterilmemiş. O zaman ben bunu 2 ile çarparsam 120 artı 2x bunun tam bir boyutu olacaktır. Yani şu. Yani 120 artı 2x boyutu x kare eksi 5x'ten ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Tabii ki 60 artı x de sıfırdan büyük. X kare eksi 5x de sıfırdan büyük olmak zorunda. Bunlar biliyor çünkü bu havlunun boyu negatif olamaz. O zaman bunu sağ tarafa atarsak 0 büyüktür. X kare eksi 7x artı pardon eksi 120 olacak orası. Eksi 120. Yani 0 bundan büyükse x kare eksi 7x eksi 120'nin sıfırdan küçük olması lazım. X'e x artı pardon eksi 15'e şöyle güzel yazalım. 15'e 8 olduğu belli 120'nin de eksi 15'e artı 8 gelecek. O zaman buradan x eksi 15 çarpı x artı 8 küçük sıfırdan buradan köküm 15, buradan köküm eksi 8 geldi. Tabloyu yaptığımızda değerli arkadaşlar burası eksi 8, burası da 15. Böyle yapalım. Şimdi işaret artı eksi artı eksi 8 de 15 ama bu havlunun boyutu negatif olamayacağından dolayı. Burada tabii eksi 8, eksi 7 hepsi uygun bu seçenek ama burası için uygun bakalım bir. Bu da x çarpı x eksi 5 sıfırdan büyük. Köklerim 0 ile 5 geliyor. Tablo yaptığımda 0 ve 5 şöyle yaptığımızda artı eksi artı yaptığımızda ya sıfırdan küçük olacak ya da 5'ten büyük olacak. Bana pozitif dediği için sıfırdan küçük olan taraf beni ilgilendirmiyor. O zaman 15'e kadar 5'ten büyük. Yani 5 ile kaç arasında olması gerekecek bu x'in? 15 arasında, yani 6'dan kaça kadar? 14'e kadar. Burada 6-14 arasında 8 artı 1'den 9 tane terim olduğunu söyleyebiliriz. Evet, acil yayınları polinomlar fasikülünde ikinci dereceden eşitsizlikler kısmında karma test 3'ü bu şekilde bitirmiş olduk. Bir konu altımız az, testlerimiz kaldı bölümlerde. Evet var yine ama az bir şey kaldığını söyleyebilirim. Çekmeye devam ediyorum. Peyderpey ekleyeceğim arkadaşlar kanalımıza. Destek olmanızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.